Merhaba gençler. Tam yazılıya uygun bir soruyu birlikte çözelim. Bize bir ABC üçgenin iç açıları A, B ve C olarak verilmiş. O zaman hemen şu bilgiyi yazabiliriz. Açılarımız A, B, C olduğuna göre A artı B artı C'nin 180 derece olması gerekiyor. Şimdi burada şuradaki 2A'yı eğer A artı A artı B artı C biçiminde düşünürsek şu kısmın 180 derece olduğunu bildiğimiz için burası 180 artı A olur. Yani biz tanjant 180 artı A'yı arıyoruz. Hatırlayacağınız gibi 180 durumunda isim değişmiyordu. Yani yine tanjant A olarak yazacağız. Peki bölgesine bakalım. 180 artı A 3. bölgede olursa işareti artı olacağından demek ki ilk terimimiz tanjant A olarak kalır. Sonra kotanjant 90 eksi A'ya bakalım. Şuraya yazalım. Kotanjant 90 eksi A. 90'da biliyorsunuz isim değişiyordu. Bunu tanjant A'ya çevireceğiz. Bu açı birinci bölgede olduğu için işareti yine artıdır. Dolayısıyla buraya yine tanjant A yazabiliriz. Bölü, şimdi paydaya bakalım. Sinüs B artı C deniliyor. Şimdi ben A artı B artı C'nin 180 olduğunu biliyorum. O halde B artı C, bu A'yı karşıya atarsak 180 eksi A olur. Yani sinüs B artı C dediğimiz şey aslında sinüs 180 eksi A'dır. Burada da yine isim değişmeyeceği için bu sinüs A olarak kalır. İkinci bölgede olduğu için yine işaretimiz artıdır. Dolayısıyla buraya sinüs A yazabiliriz ve son olarak kosinüs 90 artı A'ya bakmamız gerekiyor. Burada 90 olduğu için isim değiştireceğiz. Yani bunu sinüs A yapacağız. Fakat ikinci bölgede olduğu için bu işaretin eksi olması gerekiyor. Burada bir eksimiz var. Bir de sorudan kaynaklanan bir eksimiz var. Dolayısıyla bunu yine sinüs A diye yazabiliriz. Yukarısı 2 tanjant A, aşağısı da 2 sinüs A oldu. İkileri attığımızı düşünelim. Tanjantı da sinüs A bölü kosinüs A, paydaya da sinüs A yazarsak. Burada bunu ters çevirip çarptığımız zaman sinüs A'lar gidecek ve geriye 1 bölü kosinüs A kalacak. 1 bölü kosinüsün diğer adı da hatırlayacağınız gibi sekanttı. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olur.